Pisi pisi oh. Pisiler cenneti, pisiler. Oh pisi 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 pisi. Pisiler cenneti, pisiler. Burada pisilere bakılır. Oh. Burada pisilere bakılır değil mi kediş? Değil mi? Burada pisilere bakılır, pisilere. Pisi pisi oh. Pisilere bakılır, pisilere oh. Ha, bravo. Pisilere bakılır burada. Pisi pisi he. Pisilere bakılır burada. Değil mi kedi? Sen de kucağa gelecek mi pisi pisi he? Pisi pisi sen de kucağa gelecek mi? Pisi pisi he? Bravo. Bravo.